U dönmek nasıl? Ayağını gazdan çek, komple çevir. Aynen kaldırımı geçince çeviriyoruz. Fark ettin mi?
Tamam. Hafif bir gaz.
Hala çevireceğim bak, oraya gidiyor. Bak çünkü çevrildi, düzelt. İşte bu. Çünkü orta refuj çok küçük. Mutlaka bu ikiye girersin. Şimdi vitesi de ikiye alacağız. Sonra sol şeridimizi kapladık. Dümdüz devam ediyoruz. Harika. Ver gazını. Artık oraya geçmiş. üçe de alabilirsin demek. on, yirmi, otuz olunca neydi? Vites bir, iki, üç artırıyorduk. Tamam mı? Bak otuzun üstüne geçtiği için üçe aldık. Yoksa zaten senin ok işareti ne diyordu? üçe atlıyordu.
Ee, o beni şey diyor zaten.
Şimdi kasise geldin ya.
Ayağımı çekiyorum gazdan.
Evet, frenle minik kısıyorsun.
Kısıyorum.
Bakıyorsun.
Geçti.
Evet.
Devam.
Artık gaza dokunup devam edebiliyorsun.
Çünkü düşmedi de şey.
Aynen. Bak yirminin altına düşmüş olsaydı vitesi kesin ikiye küçültecektik. Anladın değil mi olayı?
Anladım.
Şimdi gazınla dümdüz devam edebiliriz. Arkandakiler de gelmek istiyor ya, onlara izin vermek için kesinlikle sağa yanaşmıyorsun. Gazınla ilerliyorsun, ilerliyorsun. Bak öndeki araba niye frene dokunuyor?
Frene bastı. Kasis var.
Kasis var. İşte bu mükemmel. Bak buraları iyi kavradın.
Evet.
Geleceksin güzelce.
Basıyorum frene, çekiyorum.
Harikasın. Bence biraz daha kıs. yirmiye doğru yaklaşsın.
Kıstım.
Üstüne geldin, freni bıraktın. Gazına devam. Bak yine hızımızı yirmiye düşürdük. Bu sefer dümdüz gideceğiz. Bu kavşağa dönmeyeceğiz. Bir sonraki kavşağa çalışacağız.
O zaman yine aynı şeritteyim.
Evet, yine şeridinde aynı kal. Nasıl ışığına duracaksan aynı öyle duracaksın.